Merhaba. Bugünkü e, derinlemesine incelememizde Doktor Alişan Baltacı'nın Sağlık Hizmetlerinde Stratejik Planlama kitabına odaklanıyoruz. Özellikle sizler için, yani bu alanda okuyan üniversite öğrencileri ya da zaten sektörde hani çalışan profesyoneller için stratejik planlama neden bu kadar kritik ve tabii nasıl daha etkili hale getirilebilir? Bunları anlamak önemli. Peki e, etkili bir planlamanın sırrı ne olabilir? Kitap bize ne anlatıyor bu konuda? Gelin bir bakalım.
Kesinlikle öyle. Yani sağlık gibi e, hem çok önemli hem de çok değişken bir alanda plansızlık pek de bir seçenek değil aslında. Doktor Baltacı'nın çalışması da tam bu noktada bize şey yol gösteriyor. Yani teoriyle pratiği bir araya getirme konusunda bu sadece bugünü değil geleceği de şekillendirmek demek.
O zaman hemen girelim konuya. Etkili bir sağlık hizmetleri stratejik planlaması, yani S S P denince e, ne anlamalıyız? Kaynak ne diyor? Sadece hedefler listesi değil sanırım.
Yok, çok daha fazlası. Doktor Baltacı'nın altını çizdiği iki temel unsur var aslında. Birincisi mevcut durumun yani sahanın hani gerçeklerinin çok iyi analiz edilmesi.
Hı hı.
İkincisi de gelecekteki sağlık taleplerini olabildiğince e, isabetli öngörmek.
Anladım.
İşte bu iki noktada kaçınılmaz olarak neye dayanıyor? Güvenilir bilgiye, yani yüksek kaliteli veriye. Veri olmadan yapılan planlama şey biraz pusulasız gitmek gibi.
Verinin önemi çok net o zaman. Fakat e, kitapta dikkatimi çeken bir şey vardı. Planlamacıların sahadan kopuk olmaması gerektiği vurgusu. Bu sadece veri toplamak değil de o verinin arkasındaki hikayeyi, yani bağlamı anlamak mı demek oluyor?
Aynen öyle, çok doğru bir nokta. Yani teorik modeller, analizler harika olabilir ama sahadaki uygulamanın getirdiği başarıları, zorlukları, hatta bazen e, başarısızlıkları anlamadan yapılan planlar genelde kağıt üzerinde kalıyor.
Ya da beklentiyi karşılamıyor.
Evet, karşılamıyor. Bu yüzden Doktor Baltacı diyor ki, planlamacılar sadece rakamlara değil, hizmeti verenlerin, hizmeti alanların deneyimlerine de kulak vermeli. Hatta kitapta şey, ne tür verilerin yani sadece sayısal değil, nitel verilerin de nereden toplanabileceğine dair somut örnekler, yönlendirmeler var.
Hmm. Bu da planı daha yaşayan, daha gerçekçi kılıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki analiz tarafına biraz daha bakalım o zaman. Sağlık ihtiyaçları değerlendirmesi diye bir kavram geçiyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Şöyle diyeyim, bu aslında sistematik bir yöntem. Toplumun hani karşılanmamış sağlık veya tıbbi bakım ihtiyaçlarını belirlemek için kullanılıyor. Öncelikleri saptamak amacıyla da e, epidemiyolojik verilere ve nitel araştırmalara dayanıyor.
Epidemiyolojik dediniz. Yani hastalıkların toplumdaki dağılımı, nedenleri falan mı?
Evet, tam olarak o. Bu yaklaşımla belirli sağlık sorunlarının yaygınlığına, nedenlerine bakarak mevcut hizmetler ne kadar etkili, maliyetine bunları inceliyorsunuz. Öncelikleri belirleme de çok önemli.
Anladım. Bilimsel bir temele oturtuyor yani ihtiyaçları. Başka yaklaşımlar da var mı peki?
Var tabii, mesela karşılaştırmalı yaklaşım var. Bu da e, farklı nüfus gruplarının, diyelim ki farklı bölgelerde yaşayanların veya farklı sosyoekonomik düzeydeki insanların aldığı hizmetleri kıyaslıyor.
Ha, yani eşitsizlikleri falan görmek için mi?
Aynen öyle. Nerede eksiklik var, nerede iyi bir uygulama var, bunu görmeyi sağlıyor. Eğer sizin bölgenizde bir hizmet kullanımı ortalamanın altındaysa neden sorusunu sormak için iyi bir başlangıç noktası.
Mantıklı. Peki ya şu bütünleşik yaklaşım? Bu biraz daha geniş kapsamlı gibi geldi kulağa.
Öyle, çünkü bu sadece uzmanların veya verilerin dediğine bakmıyor. İşin içine kamuoyunu, yani halkı, politikacıları, sivil toplumu, sağlık çalışanlarını, e, yani tüm paydaşların beklenti ve taleplerini katmaya çalışıyor.
Hı hı.
Doktor Baltacı'nın da belirttiği gibi bu en demokratik yaklaşım olabilir ama aynı zamanda hani yönetmesi en zor olanı da olabilir. Çünkü herkesin önceliği farklı olabilir.
İşte tam orada analiz araçları devreye giriyor herhalde, değil mi? Tüm bu farklı bilgileri, görüşleri anlamlandırmak için.
Kesinlikle. Çok kritik. Yani hem mevcut durumu doğru teşhis etmek için hem de geleceğe yönelik olası senaryoları hani geliştirebilmek için doğru, güncel ve geçerli analiz araçlarını, yöntemlerini kullanmak şart.
Yanlış bir yöntemle en iyi veriyi bile yanlış yorumlayabiliriz yani.
Maalesef evet, bu da bütün planın etkinliğini düşürür.
O halde toparlayacak olursak, Doktor Baltacı'nın kitabından çıkardığımız ana fikir şu galiba. Sağlık hizmetlerinde etkili stratejik planlama e, sadece bir ofis çalışması değil. Sahadaki gerçeklerle sürekli temas halinde olan, farklı ihtiyaçları bilimsel yöntemlerle tartan, geleceği öngörmeye çalışan ve şey tüm paydaşları işin içine katmaya çalışan dinamik bir süreç.
Çok güzel özetlediniz. Aynen öyle. Bu sürekli öğrenmeyi, uyum sağlamayı gerektiren, hani yaşayan bir süreç aslında.
Bir defa yapıp bitirilecek bir şey değil yani.
Kesinlikle değil. Özellikle sağlık gibi hızla değişen bir alanda.
O zaman dinleyicilerimize, yani sizlere üzerine düşüneceğiniz bir soruyla bitirelim bu incelemeyi. Doktor Baltacı'nın bahsettiği o bütünleşik yaklaşımı düşünelim. Hani halkın talepleri, politikacıların öncelikleri, uzmanların görüşleri, bazen bunlar çatışabiliyor. Sağlık hizmetlerinin geleceğini planlarken bu farklı ve potansiyel olarak çatışan talepleri dengelemeye çalışmak, sizin kendi deneyiminizde ya da gözlemlerinizde bu durum daha iyi bir planlama için en büyük zorluğu mu oluşturuyor, yoksa aslında en yaratıcı çözümleri bulmak için bir fırsat mı sunuyor? Bir sonraki buluşmamıza kadar bunu düşünebilirsiniz.